Yıl olmuş iki bin yirmi altı, kullanmakta olduğumuz iPhone cihazlarda N F C nasıl açılır? Özellikle iOS yirmi altı güncellemesiyle birlikte iPhone on bir üzeri bir iPhone cihazınız varsa ve N F C'nin nasıl açılacağı konusunda herhangi bir bilginiz yoksa bu içeriğimizi hep birlikte kullanmakta olduğumuz uygulamalarda ve temassız ödeme seçenekleri gibi bizlere birçok avantaj sunan N F C özelliğinin nasıl açılacağını lafımızı fazla uzatmayalım ve hadi hemen inceleyelim. Herkese merhaba YouTube, ben Kerim Dilaver. Bu içeriğimizde hep birlikte iki bin yirmi altıda yani günümüzde iPhone cihazlarımızda kullanmakta olduğumuz N F C özelliğinin nasıl açılacağından bahsedeceğim. N F C'yi biliyorsunuz kullanmakta olduğumuz cihazlarda özellikle şu anda günümüzde birçok faydalı işlemlere, temaslı ödemelerimizde veya İstanbul Kart gibi mobil uygulamalarda bizler için çok fazla gereken uygulamaların özellikleri olarak N F C istiyor ve cihazımıza eğer özellik var olduğu halde açmayı bilmiyorsak yazılımsal olarak bunu nasıl gerçekleştirebiliriz? Hep birlikte yakından incelemek üzere. Lafımızı fazla uzatmayalım ve hadi hemen masamıza geçelim.
Ben de benim kaşımı eksik.
Ben ne dedim az önce? Kızım iki dakika sessiz olun. Hı. Dostlar, kullanmakta olduğunuz iPhone cihazınızı iOS yirmi altı ve üzeri güncelleme desteği varsa göstermiş olduğum adımları uyguladığınız takdirde başarılı bir şekilde N F C özelliğini açmış olacaksınız dostlar. Hatırlatmak istiyorum, kullandığınız uygulamalarda eğer N F C özelliği eğer uygulama izinlerinden açık hale getirdiyseniz otomatik olarak etkinleştirilecektir. Ancak eğer uygulama izinlerinizde N F C'yi aktif hale getirmemişseniz ne yazık ki N F C başarısız olacaktır dostlar. O yüzden lütfen uygulamadaki izinlerdeki N F C'nizin açık olup olmadığını kontrol edin ki bu işlemi uyguladığınız takdirde eğer halen düzelme olmadıysa büyük ihtimalle izinlerinizle ilgili bir problem vardır N F C özelliği ile ilgili. Şimdi dostlar, göstermiş olduğum bu özellik iOS yirmi altı güncellemesine sahip bir iPhone modeli için geçerlidir. iOS yirmi altıdan veya öncesinde düşük bir sürüm kullanırsanız tabii ki sunmuş olduğu iOS'un, e, kendi güncelleme desteğiyle birlikte özellikler değişecektir. Şimdi nasıl uygulayacağımızdan bahsedelim. Öncelikle dostlar bizim search butonu yani arama butonundaki hemen iOS'taki ana ekranımızdaki olan kestirmeler yani otomasyon diye bir seçenek göreceksiniz. Hemen buraya klavyede kestirmeler yazabilirsiniz dostlar. Kestirmeler bölümüne ilerleyelim. Kestirmeler bölümüne tıkladıktan sonra karşımıza seçenekler açılacak dostlar. Şimdi buradaki seçeneklerde zaten bizim de farklı farklı pencereler var. N F C özelliğini aktif hale getireceğimiz için N F C ile ilgili olan kısmı buluyoruz dostlar. Şimdi hemen kestirmeler bölümüne gidelim. Sol panel üzerindeki kestirmelere işaretleyeceğiz ve iPhone cihazımızın N F C özelliğini aktif hale getirmek üzere çalışmalarımızı sürdüreceğiz dostlar. Şimdi kestirmeleri işaretledik ve hemen klavyemize N F C yazıyoruz veya direkt ana ekran üzerinden de görüntüleyebiliyoruz dostlar N F C diye bir seçenek. Şimdi N F C'yi hemen gördünüz. Bakın burada farklı farklı bölümler ve pencereler var. Biz N F C olan bölüme işaretleyeceğiz. N F C bölümüne tıklıyoruz dostlar. N F C'yi işaretleyelim.
N F C'yi işaretledikten sonra burada farklı farklı pencereler var. Biz burada diyeceğiz ki hemen çalıştır veya iki farklı seçenekte onaydan sonra çalıştır var. Bu tamamen bizim kendi prensibimize bağlı. Hemen de çalıştırabiliriz. Onaydan sonra da çalıştırabiliriz. Burada görmüş olduğunuz gibi N F C'yi otomasyon olarak direkt olarak da açıyor dostlar. Yani iPhone cihazınız direkt olarak N F C ile de bütünleşiyor ve direkt olarak homojen bir şekilde N F C özelliğini de aktif hale getirebiliyorsunuz dostlar. Yani bu konuda da işiniz rahat olsun. Burada iki farklı seçenekte isterseniz hemen taramayı aktif hale getirebilirsiniz veya da onaydan sonra çalıştırı da aktif hale getirebilirsiniz. Bu sayede N F C açık olduğu takdirde iPhone cihazınızdaki anlık olarak tarama için hazırdır ve direkt olarak tanıtmak istediğiniz artık hangi bilgileriniz varsa kullanabilirsiniz. Bu arada çalışırken de bildiride aktif hale getirmenizi öneriyorum ki direkt bildirimde siz de görün dostlar. Yani iPhone cihazınızın N F C kullandığını bilin. Çünkü biliyorsunuz özellikle günümüzde N F C'yi dolandırıcılık anlamında kullanan kötü niyetli insanlar da var. O yüzden bir tavsiye olarak mutlaka bildirimi de açık hale getirelim ki biz bununla ilgili herhangi bir problem yaşamayalım. N F C özelliğiyle ilgili olarak bunu söyleyebilirim. Şimdi burada zaten demiş olduğum iki farklı butondan bahsettik. N F C özelliğinin aktif hale getirileninden bahsettik. Eğer sorun düzelmediyse dostlar izinlerdeki N F C'yi kontrol edelim. N F C'nin kapalı olması durumunda da, yani eğer uygulama izinleri kapalıysa bu tarz sorunlar yaşanabilir dostlar. Bunu da söylemek istiyorum sizlere, bilginiz olsun. Yani bu ayarları uyguladıktan sonra iPhone cihazımızdaki uygulamalarda veya genel olarak kullanacağımız N F C özelliği başarılı bir şekilde aktif olacaktır. Ve iPhone cihazımızdaki taratmak istediğimiz işlemleri başarılı bir şekilde yapabileceğiz. Bu konuda herhangi bir şüpheniz ve herhangi bir soru algınız bulunmasın dostlar. Bahsetmiş olduğum bu kolay yöntemlerle otomasyon ve kestirmeler bölümü üzerinden N F C özelliğini kolay ve güncel bir şekilde iki bin yirmi altı yılında güncel şekilde açabilirsiniz dostlar.
Ve dostlar, görmüş olduğunuz gibi bu ayarları uyguladıktan sonra iki bin yirmi altında yani günümüzde iPhone cihazlarınız için N F C özelliğini başarılı bir şekilde açmış olacaksınız. Ve sizler de iPhone cihazınızdaki N F C özelliğini de kullanabilir hazır halde olacak dostlar. Bu sayede sıkıntısız bir şekilde iPhone deneyimini de yaşayabileceksiniz dostlar. Evet, geldik de burada video içeriğimizin sonuna dostlar. Bu video içeriğimizde hep birlikte iPhone cihazlarımızdaki N F C özelliği nasıl açılır hep birlikte ekrandan inceledik. Bu tarz içeriklerin devamı için YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın dostlar. Yorumlarınız ve önerileriniz varsa yine yorumlar kısmı üzerinden düşüncelerinizi paylaşırsanız sevinirim. Evet dostlar, kendinize iyi bakın. Farklı ve farklı içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.